Merhaba değerli öğrencilerim. Ben Özel Bilecik Edebali Şehir Koleji'nin dördüncü sınıf öğretmeni Selma Batuk. Bugün sizinle matematik dersimizde simetri konusunu anlatacağım sizlere. Şimdi <clears throat> simetri nedir? Ee, simetri doğrusu nedir? Hangi şekiller simetriktir? Simetrik olabilmesi için bir şeklin nasıl olması gerekir? Bunları anlatacağım. Şekiller üzerinde göstereceğim. Şimdi simetri nedir? Önce onu bir tanımlayalım. Bir cismin, bir şeklin bir doğruya göre eşit uzaklıktaki görüntüsüdür simetri. Simetriye en iyi örnek aynadaki görüntümüzdür. Doğruya göre simetri, aynaya göre simetri demektir. Yani yansıma olayıdır. Şimdi buradaki şekilleri, resimdeki şekilleri görüyorsunuz değerli öğrencilerim. Şimdi dedik ki biz bir cismin, bir şeklin bir doğruya göre. Şimdi buraya böyle bir şekil verilmiş. Bu doğruya göre bir de doğrumuz var. Tam bunun ortasından geçiyor. Bu doğruya göre eşit uzaklıkta. Şurada yeşille çizilmiş, yeşille boyanmış şeklin e, doğruya mesafesi ile kırmızı renkle boyanmış şeklin e, doğruya mesafesi aynı olmalıdır. Ve bunlar üst üste katlandığı zaman da üst üste katlandığı zaman da birbirleriyle tam olarak örtüşmeli, yani çakışmalıdır. Öyleyse katladığımız zaman üst üste gelen, yani çakışan şekiller simetriktir diyoruz. Burada sizlere birkaç şekil verdik. Ee, ev şekli, işte gemi şekli, yelkenli şekli. Burada da az önce işte yaprağa benzeyen bir şekil var. Bunlar bu doğruda, doğru e, üzerinde sağdan sola ya da soldan sağa doğru katlandığında birbirleri üst üste geliyor, çakışıyor. Sonra şu şekilde aynı sağdan sola ya da soldan sağa doğru katlandığında e, ne oluyor? Tam birbir, birbirinin üzerine gelip çakışıyor. Açıldığı zaman da yine tam ortadan iki tane eşit parça oluyor. Şimdi şekilleri iki simetrik parçaya ayıran, şimdi burada söyledik. Verilen şekil ortadan bir çizgi çiziyoruz. Bu da aynı, burası da aynı. Şekilleri iki simetrik parçaya ayıran doğruya biz ne diyoruz? Simetri doğrusu diyoruz. Diğer bir adı da simetri ekseni ya da simetri çizgisi de denir. Şimdi bir şeklin, verilen bir şeklin, mesela bu şekillerde olabilir. Şimdi bu şekil üzerinde de göstereceğim sizlere. Bir şeklin simetrik bir şekil olup olmadığını bir örnekle açıklayayım sizlere.
Şimdi görüldüğü gibi bir çember çizdim. Bunlar hemen hazır olsun diye daha, derse hazırlanmadan önce, anlatı sunumdan önce çizmiş oldum. Bir çember çizdim değerli öğrencilerim. Bunun üst kısmından şuradan kırmızı bir çizgi. Evet, çizgi ile şu kısmı buradan ayırdım. Bir doğru çizdim mi? Çizdim. Bu doğrunun simetri doğrusu olabilmesi için, yani bu doğru simetri doğrusu mudur değil midir? Şimdi beraber inceleyelim. Bu doğrunun simetri doğrusu olabilmesi için çizdiğim bu doğrunun üst kısmında kalan şu kısım, şu kısım aşağı doğru fazla olan şu kısım üzerine katladığımızda ne yapar? Ancak şu yukarıdaki kısım şöyle bakın, ok işareti gösterdim. Şunu şöyle katladığım zaman tahminen şu kadarlık bir kısmını kaplar. Yani alt kısmın tamamen katlanmadığını görürüz. Yani katladığımız kısımla altta kalan şöyle şu işte iki tarafı e, şeyli ok işareti gösterdim. Doğruyu esas alın. Biri yukarıda, evet, e, şey yaptım, gösterdiğim şekil. Bunu aşağı doğru katladığımızda tahminen şu kadar kısmı katlanıyor. Birbiriyle tamamen üst üste gelmiyor, yani çakışmıyor. Bu nedenle bu doğru, şuraya çizdiğim doğru simetrik bir doğru değildir. Bakın şimdi tekrar bir üstteki doğruya, e, şekildeki doğrulara dönüyorum. Şimdi neydi bu? Şu şekilde ikiye ayırmıştı. Bunları sağdan sola, pardon, sağdan sola ya da soldan sağa katladığımızda her üç şekilde de birbiriyle tamamen örtüşüyor, çakışıyor. Öyleyse çizdiğimiz buradaki doğrular simetrik doğrulardı. Şimdi geldik bu şeklin e, <clears throat> yani tam e, şeyine, simetri doğrusu olup olmadığını arkadaşlar. Ne yaptık? Te, çemberimizi bir tekrar çizdik. Doğrunun sol tarafı şimdi çizdim. Tam ortasından bir doğru çizdim. Yukarıdaki gibi şöyle az yukarıdan az bir kısmından değil. Tam çemberi merkezden geçecek şekilde iki eşit parçaya geçecek, e, ayıracak şekilde çizdim. Şimdi solunda kalan parçayı şu kısmı sağ tarafa katladığımda ya da sağda kalan şu kısmı sol tarafa katladığımda ne oluyor? İkisi de üst üste geliyor, tam olarak çakışıyor. Demek ki şimdi bir de şu sol tarafın e, simetri doğrusuna ve sağda kalan kısmın da simetri doğrusuna uzaklıkları eşit. O zaman ne oldu arkadaşlar? Her ikisi de sağdan sola ya da soldan sağa çakıştığı ve her iki kısmın da çizdiğimiz şu simetri doğrusuna uzaklığı eşit olduğu için çizilen bu doğru simetrik bir doğrudur diyoruz değerli öğrencilerim. Şimdi bunu elimizde hazırladım. Bu nedir arkadaşlar? Kenar, üst, üst kenar, alt kenar, kenar uzunlukları farklı, karşılıklı kenarları eşit, şuradaki eşit, uzun kenar ve kısa kenar, bir dikdörtgen. Biz onu bu şekli, dikdörtgen şeklini simetri daha iyi, simetri doğrusunu ve simetri daha iyi anlaşılması açısından önce yukarıdan aşağı şöyle dikey bir şekilde katladık. Tam olarak birbiriyle örtüştü mü? Evet. Yani şöyle açık, böyle açık veya şu kısmı fazla kaldı mı? Hayır. Açıyorum. Evet, bu sefer de evet yatay olarak katlıyorum. İki ucunu bir araya getirdim. Evet değerli öğrencilerim, boşta bir şey kaldı mı? İkisi tam üst üste geldi, çakıştı. Açtım. Tam şuradaki simetri doğrusunda şu kısım bu kısım birbirine eşit, yani ikiye bölündü. Her iki kısım da büyüklük olarak aynı eşit parçada oldu. Evet değerli öğrencilerim. Şimdi şöyle bir uygulama var. İsterseniz beraber yapalım. Şöyle bir aşağıda simetri doğrularına göre bir eş parçası veril bir eş parçası verilmiş, diğer eş parçası verilmeyen düzlemsel şekillerin diğer eş parçalarını tamamlayınız, tamamlayınız demiş. Şimdi değerli öğrencilerim bakın, e, zannedersem şekilde görüyorsunuz bir simetri doğrusu, evet dikey olarak çizilmiş. Ben de bunu hazırladım. Ne oldu? Bunun üzerinden gidelim. Bunun aynısının bu tarafta soldaki şeklin sağ tarafta da olması gerekiyor. Evet, çiziyorum. Evet. Tekrar böyle geldim. Belirgin bir şekilde tamamlıyorum şekli. Evet. Şimdi oluşturduğum sağ taraftaki şekil sol taraftaki şeklin aynısı mıdır? Evet, aynısıdır. Peki simetri doğrusuna olan uzaklığı aynı mıdır? Noktaların ve karelerin aynıdır. Sıra geldi şu şeklimizde. Evet, bir e, şekil var. V'ye benzeyen bir şekil. Bu da yatay olarak simetri, simetri doğrusu verilmiş. Şimdi onun bu taraftaki iz düşümü, aynadan görüntüsü, yani simetri doğrusuna göre yansıması. Evet, yapıyorum, tamamlıyorum. Aynen.
Evet değerli öğrencilerim, bu şekilde o oldu. Şimdi bunu bu şekli biz yukarıya doğru katladığımızda üst üste çakışacak mı? Evet, çakışacak. Çünkü birbirinin aynısı. Peki üstten alta doğru katladığımızda çakışacak mı? Şuradaki simetri doğrusuna göre evet çakışacak. O zaman bu da bir simetrik şekildir. Zaten simetrik şekil olduğu söylendi soruda. Sadece tamamlayın, simetri bir parçası verilmiş, diğer parçasını yapın demiş. Evet değerli öğrencilerim, şimdi bu şekli tamamlıyoruz. Bir parçası verilmiş, verilmeyen diğer parça, pardon, diğer verilmeyen diğer parçasını tamamlıyoruz. Evet. Tabi bunları yaparken de daha önce kaç kare kaç nokta olarak hesap ettim. Şimdi yukarıdaki şeklin aynısı aşağıdaki şeklin aynısı birbirinin aynısı oldu. Yukarıdaki şekli aşağı katladığımda ne olacak? Aynı, birbirleriyle çakışacak. Aşağıdaki yaptığımız parçayı yukarıya doğru katladığımızda simetri ortadaki şu simetri doğrusundan yine birbirleri örtüşecek. Şu şekli, dördüncü şeklimizi tamamlayalım sevgili öğrenciler. Evet, geliyorum. Dediğim gibi tabii bunları yaparken önce bir inceleme yaptım. Ona göre bu şekli tamamladım. Simetri doğrumuz şu. Sağdakini sola, soldakini sağa katladığımızda birbiriyle tamamen örtüşüyor ve verilmeyen şu kısmı ikinci parçasında yaptık. Şimdi şurada ayrıca şöyle bir şekil verilmiş, simetri doğrusu verilmiş. Bunu tamamlayalım sizinle. Evet, geliyorum. Evet, bitiriyorum şeklin tamamlanmasında. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya bunlar birbirlerine örtüşüyor, üst üste çakışıyor. Şimdi değerli öğrencilerim, biz burada bu verdiğimiz şekillerde her birinden bir simetri doğrusu verilmiş, e, verilmiş halde. Şimdi her şeklin e, en az bir tane zaten simetri olabilmesi için en az bir tane simetri doğrusunun olması gerekiyor. Birden çok iki, üç, beş olabilir. Şimdi biz bu şekle bakalım. Bunun ikinci bir simetrisi var mıdır? Çünkü parçayı biz çizdiğimiz çizgiyle simetri ekseniyle iki eş parçaya böldüğümüzde, yani eş parça diyoruz. Yukarıdaki aşağıdakine ya da sağdaki soldaki sağa, sağdaki sola çakışması gerekiyor. Şimdi biz tam bunun ortasından şöyle bir şey tekrar simetri ekseni çizdiğimi, yani simetri doğrusu çizdiğimizde yine bu sefer de bir dikey bir yatay olarak çizebiliriz ancak. Başka şekilde e, bunları eşit parçaya ayırabilir miyiz? E, evet. Ondan sonra bu şekilde iki simetrisi var. Bunun da yatayı verilmiş. Tam ortasından bir de dikey olarak çizebilir, çizebiliriz. Üçüncü şeklimiz de aynı. Yatayı verilmiş. Dikey olarak da bir, iki, üç, dört, beş, altı, evet.
Şuradan tam şu çizgiden bir dikey simetri doğrusu da yapabiliriz. Dikey verilmiş şu ortadan tam, pardon, evet, yatayını da yaptık. Yatayı verilmiş ortadan iki eşit parçaya ayıran dikeyini de ve yapabiliriz. Şimdi değerli öğrenciler, sizler için burada e, şekillerden oluşmuş e, şeyler var, resimler var. Burada diyor ki e, noktalı kağıtta şekillerin tüm simetri doğruna çizelim. Arkadaşlar yukarıdan aşağı bir tane çizdik. Peki iki eş parçaya ayırdık. Şimdi biz bunu bir de yatay olarak yapabilir miyiz? Şöyle bakalım. Hayır. Çünkü şeklin yukarı kısmı üçgen tepesi gibi birbirlerine çatı gibi birbirlerine çakışıyor. Ama bu şekil aşağıda yok. Aşağıda olan şu iki kısımda yukarıda yok. O zaman bunun bir tane simetri doğrusu vardır. Bu şekli önce dikey olarak sonra yatay olarak ikiye ayırdık. Evet, hepsi birbirine çakıştığı için iki tane simetri doğrusu olur. Verilen bu şekli ne yaptık önce biz? Şuradan tam ikiye ayırdık. Burası buraya yattığında ya da bu taraf bu tarafa yattığında birbiriyle örtüşüyor, simetrik oluyor. Sonra ne yaptık? <clears throat> Dikeyden sonra pardon yatay olarak da tam ortadan ikinci bir simetri, pardon çocuklar, simetri doğrusunu çizdim. Evet, aşağıdan yukarıya ya da yukarıdan aşağıya doğru bunlar birbirine örtüştüğü için simetri doğrusu, ikinci simetri doğrusu oldu. Daha sonra şu kenardan karşı kenara, tam kenarın ortasından karşı kenarın ortasına yaptık. Bunu da bu tarafa katladığımızda olacak. Bu şekilde de olur. Üçüncü doğrusu, simetri doğrusu. Ondan sonra bu köşeyi de karşı köşe, pardon şu köşeyi de şu kenarı da böyle yukarıdan aşağı doğru katladığımızda bir simetri doğrusu çizdiğimde yine burası şunu diyelim ki şu şekilde yaptığımızda buradaki olan kısım yukarıdaki kısma tam örtüşeceği için verilen bu şeklinde dört tane simetri doğrusu vardır değerli öğrenciler. Şimdi sıra geldi. Bugün size harflerde simetriyi göstereceğim. Hangi harflerde simetri, hangi harfler simetriktir? E, harflerin kaç tane simetrisi vardır? Bunları dikey simetri midir, yatay simetri midir? Şimdi bunlar üzerinde çalışma yapacağız sizinle. Hazırlamış olduğum bu kağıtta alfabemizdeki yirmi dokuz tane harfi yazdım, hazırladım. Önce A harfinden başlayalım sevgili öğrenciler. Şimdi dikeyde var, bir tane çizdim. Peki yatayda var mı? Şöyle yaptığım zaman buradaki şu şekil yukarıda yok. Yukarıdaki şekilde aşağıda yok. O zaman bir tane dikey var.
Dikey olanları kırmızı kalemle işaretliyorum. Önce dikeyle bakıyorum. Şimdi buradan B'yi biz dikey olarak ayırabilir miyiz? Şuradan şöyle yapsam. Hayır, buradaki şekil burada yok. Buradaki de burada yok. Olmaz. C harfini dikey olarak yapabilir miyim? Hayır, o da olmuyor. Ç de olmaz. D'yi de yukarıdan aşağıya yapamam. Dikeyleri araştırıyorum. E'yi de yukarıdan aşağıya yapamam. F, F'de zaten e, simetri doğrusu yok. G'de yumuşak G'de yok. H'de dikeyimiz var. Hem dikey hem yatayımız var. Tam ortadan dikey ve yatay iki tane simetri doğrusu var. I'da hem dikey hem yatay iki tane. İ harfinde tam ortadan noktasıyla beraber beraber böyle çizdiğimizde İ harfi de sadece dikey. Dikey bir simetri doğrusu var. J harfinin simetri doğrusu yoktur sevgili öğrencilerim. K harfinin sadece yatayı var. Dikeyi yok, ayıramayız. L harfinin şöyle dikeyden yapsak olmaz çünkü bir ucu sağ tarafa doğru gitmiş. Yataydan yapsak buradaki kısım şöyle yapsam buradaki kısım yukarıya aynı olmuyor. Ne yatay ne de dikey simetri doğrusu yok. M harfi evet şu şekilde ikiye ayırdığımda kırmızı kalemle ayırdım. Şuradaki kısım buradaki kısmın aynısı. Yani iki eşit parçaya bölünüyor. Dikeyi var. N harfimizin simetri doğrusunu yukarıdan bölelim. Şöyle orta bir yer var mı? Yok. Şimdi bunun bir ucu aşağı bakıyor, bir ucu yukarıya bakıyor. E, ortadan yapsam yine farklı şekiller çıkıyor. O zaman N harfinin simetri doğrusu yok. O harfinde tam ortadan böyle bir çizgi dikey olarak var. Bir de tam ortadan yatay olarak var. İki tane simetri doğrusu var. Ö harfinde evet noktaların ortasından geçerek burada evet Ö'nün yarısı ve noktanın bir, bir tanesi, diğer kısmında aynı şekilde dikey olarak var. Yatay olamaz. Yatay yaptığım zaman noktalar var yukarıda, aşağıda yok, olamaz. P harfi dikey yapalım. Hayır, olmuyor. Yatay yapalım. Buradaki burada yok. Buradaki de orada yok. Yani birbirleriyle parçalar iki eşit parça olmuyor ve örtüşmüyor. R, R'ye geldi sıra. R'nin e, simetri doğrusu, simetri ekseni var mı? Deneyelim şöyle. Hayır, burada çizgisi, bu yuvarlağın bir kısmı ve aşağı doğru işareti var. Olmuyor. S harfinde şu şekilde olmaz. Çünkü şunların bir kısmı bu tarafa, bunun da bir kısmı bu tarafa ters yöne bakıyor. Ş harfi de aynı.
T harfinde evet tam ortadan bir tane dikey simetrisi var. Yatay simetrisi var mı? Hayır, böyle bir çizdiğimde yok. Çünkü yukarıdaki şu T'nin üst kısmı aşağıda yok. Sadece dikey var. U harfinin tam ortasından bir simetri çizgisi çizdim. Ekseni, bir tane simetri ekseni var. Böyle yaptığım zaman şu kısım birbiriyle bitişmiş. Bu kısım farklı, ucu açık olmuyor. Ü harfinde evet bir tane dikey simetrim var. Yatayımız yok. Çünkü noktalar Ö'de olduğu gibi noktalar yukarıda aşağıda yok. Bir tane dikey. V harfinde evet tam ortadan ayırdım. İki eşit parça oldu ve bir tane dikeyi var. Y harfinin bir dikeyi var. Yatayı olamaz. Çünkü yukarıda evet bunlar e, şu uçları açık yukarı doğru. E, Y'nin şey kısmı, çubuk kısımları burada yok. Z, evet böyle yapsam bakın arkadaşlar ortadan ayırsam <clears throat> şu uzantıları biri sağa bakıyor, biri sola bakıyor. Birbirine çakışmaz, birbirine tam olarak örtüşmez. Değerli öğrencilerim, harflerde de simetri olanlar hangisiymiş, hangisiymiş? Şimdi kaç tane simetrisini göz önüne bulundurmadan simetrisi olan harfleri söylüyorum. A, B, C, D, E, H, H harfi, I, I, K, M, O, Ö, T, U, Ü, V, Y. Diğerlerinin, diğer harflerinin simetri doğrusu yok. Yani simetrik harfler değildir. Şimdi bir de son olarak şöyle bir toparlayalım kağıdımızı. Rakamlarda simetri diyoruz. Şimdi sıfırdan başladık dokuza kadar rakamlarımız var. on tane rakam. Evet. Bunlara, bu rakamların hangisi simetridir, hangisi simetri değildir? Ne yapacağız? Dikey ve yatay olarak biz bir çizgi çizeceğiz rakamlara. Çizebiliyorsak, eğer çizdiğimizde bu rakamlar ayır, rakamlarda ayrılan kısımlar tam birbirleriyle örtüşüyorsa simetriktir. Ve doğruya eşit uzaklıktaysa simetrik, değilse simetrik değildir. Şimdi bunu beraber yapalım. O harfini dikeyden başlayalım şöyle değerli öğrenciler. Evet. Demek ki iki eşit parça var. Bir de yataydan bu parça bunu örter. Yani soldaki sağ, sağdaki solda birbirinin aynısıdır. Evet, tam ortadan bir simetri doğrusu çizelim. Aşağıdaki parça katlandığında yukarıya ya da yukarıdaki parça aşağı katlandığında ne yapar? Örtüşür, üst üste çakışır. Demek ki o e, sıfır, pardon özür, e, sıfırı sıfır simetrik bir rakam. bire bakıyorum. birde ayıramayız dikeyi. Çünkü bu tarafında ucu var. Sol tarafa burada bir şey yok. Ortadan da ayıramayız. Yukarısında olacak. Aşağısında olmuyor. Simetrik değildir. ikiye bakıyorum. Şöyle ayırsam olmuyor. Aynısı olmaz. Çünkü şuradaki bir uzantı var. Yukarıda yuvarlak var. Aşağıda şöyle bir e, köşe gibi, açı aralığı gibi yer var. Yani birbirinin aynısı değil. üçe geldik. üçü önce bir dikey bakayım şöyle. Hayır. Yatay bakayım. Evet. Tam ortasından yatay ikiye. Evet. üç iki kısma ayrılıyor. Yukarıdaki aşağısının aşağıda yukarının aynısı oluyor. Çakışır ve birbirleri örtüşürler. Evet. Simetrisi olan, simetrik doğrusu olan bir rakam. üç. dörde bakalım. Şöyle ortadan dik, pardon dikey hayır. Yatay hayır. O zaman dört simetrik değil. beş. Bakın farklı farklı zaten bunun şöyle yuvarlağı var. Yukarıda bir çizgi sağa doğru değil. altı dikey yapalım. Hayır. Farklı şekiller olmuyor. yedi olmuyor. sekiz. sekize sıra geldi. Bir dikey çizeyim. Doğruyu. Hatta şöyle aşağıda resimler olduğu için birbirine takılıyor. Evet. Sağdaki evet. Sağdaki solun, soldaki sağın birbirine çakışıyor. E, simetrisi böyle bir tane simetrisi var. Bir de evet yatay bir simetri ikiye ayırdık mı? Ayırdık. Yukarıdaki aşağı, aşağıdaki yukarıya örtüşüyor, çakışıyor. O zaman sekizin de iki tane simetrisi var. dokuz simetrik bir rakamdır. Simetrisi var mıdır? Hayır. Simetrik bir